Hatem-i Esama Hazretleri şöyle buyurmuş. Ne zaman dünyadan ibret alanlardan oluruz diye sorulunca bu mübarek zata, dünyadaki her şeyin sonunda harap olacağını ve sahiplerinin sonunda toprağa gideceği şuuruna erince diye cevap vermiş. Evet, Allah'ım Celle Celaluhu ibret alanlardan eylesin. Çevremizde insanların ani ölümlerinden ibret almak lazım. Gereği gibi amel etmek lazım. Ama insanoğlu işte ne yaparsan yap. Adam kabir kazıyor, kabir kazıyor. İbret alması lazımken diz boyu yine gaflet, yine ha ha, hi hi, boş muhabbet. Namaz yok, oruç yok. Tam böyle ha. Her gün mezar kazıyor, namaz yok, oruç yok, iman şüpheli. Bir atımlık barutumuz var. Ya imanlı öldük, ya imansız öldük. İmansız öldün gittin, toprak olsan yine iyi. Ya ne olacak? Ebediyen cehennem ateşine girilecek, bir daha oradan çıkma da yok. Yan yan yan, halidine fiha ebede. Hiç çıkma yok. Ebediyen orada yanmak var. Hapis oldun cehennemde. Nereye kadar? Sonu yok. Allah Allah. İnsan düşündüğü zaman kafayı yemesi lazım. Ne yapmamız lazım? Su testisi su yolunda kırılır. Dün bir tane şarkıcı öldü. Volkan Konak mıydı? Sarhoş. Sarhoş gitti zaten. Benim cesedimi de yakın, külümü Karadeniz'den savurun demiş. Böyle imansız birini de yine götürürler, camide namazını kılarlar. Bizim Diyanet de bir acayip arkadaş. Kılmayın böyle insanların. Niye camiye getiriyorsunuz? İbret almak lazım. İmanlı ölmek lazım. Su testisi su yolunda kırılır. Camiye giden, sohbete giden, Allah ile olan zikredenin o yolda öleceği aşikardır. Allah'ım bizi ibadet yolunda canımızı alsın imanlı bir şekilde. Amin.